Mercedes'e karşı Landgericht Stuttgart'ın vermiş olduğu kararla müvekkilimiz Mehmet Bey yetmiş beş bin euro tazminat almaya hak kazandı. Hukuk camiasında çok büyük ses getiren ve Daimler şirketinin hizmetiyle sonuçlanan başarımızın detaylarını aktarmak için karşınızdayım. Müvekkilimiz Mehmet Bey iki bin on beş model G L E üç yüz elli marka dizel aracını yine iki bin on beş yılında Mercedes-Benz Bank'tan finans ederek seksen sekiz bin euroya satın aldı. Kendi arabasının da egzoz değerlerinde manipülasyon yapıldığı ve Mercedes tarafından bir nevi dolandırıldığı düşüncesiyle bizlere başvuran Mehmet Bey hak ettiği sonucu alırken tüketicilere hukuka ve ahlaka aykırı şekilde manipüle edilmiş araba satan Daimler şirketi de hak ettiği karşılığı aldı. Landgericht Stuttgart Mahkemesi vermiş olduğu kararla Daimler şirketinin müvekkilimize tamı tamına yetmiş beş bin euro tazminat ödemesine mahkum edildi. Evet, belki kulağa gerçek gelmeyecek kadar inanılmaz bir rakam ama gerçek. Mehmet Bey beş yıl boyunca arabasıyla altmış bin kilometreye yakın yol kat etmesine rağmen aracı Daimler şirketine tekrardan iade ediyor. Eğer ki güncel bu tarihte arabasını satmak isteseydi arabanın güncel fiyatı yaklaşık otuz beş bin euro olacaktı. Sizler de değerli vatandaşlarımız, Almanya'nın hangi şehrinden olursanız olun, eğer ki dizel araca sahipseniz sizler de haklarınızı aramaktan çekinmeyin ve bizleri arayarak avukatlarımızdan bilgi alın. Ben avukat Osman Burak Gezer.